Merhaba arkadaşlar. Eğer siz de kalabalık yerlerden uzak, gerçeküstü manzaraları keşfetmeyi hayal ediyorsanız, Namibya'daki Deadvlei tam size göre. Deadvlei'ye hoş geldiniz. Burası, beyaz kil ve turuncu kum tepelerinin oluşturduğu bir tuval üzerinde, eski ağaçların kararmış heykeller gibi durduğu bir yer. Sanki zamandan etkilenmemiş başka bir dünyaya girmiş gibisiniz. Ayaklarınızın altındaki tuzlu kilin çıtırtısını ve çöl rüzgarının sessiz fısıltısını hissedin. Bu hayalet ağaçlar dokuz yüz yıldan fazla bir süredir ölü, ancak kuru hava sayesinde çürümeyi reddediyorlar. Etrafınıza bakın ve koyu mavi gökyüzünün, ateş kırmızısı kum tepelerinin ve hayaletimsi beyaz toprağın oluşturduğu renklerin keskin kontrastının sizi sarmasına izin verin. Burası hem ürkütücü hem de büyüleyici hissettiren, doğanın gücünün ve gizeminin akıldan çıkmayan güzellikte bir hatırlatıcısı olan bir manzara. Öyleyse, unutulmaz bir maceraya hazırsanız, çantalarınızı hazırlayın ve Deadvlei'nin gerçeküstü harikalar diyarına adım atın. Namibya'nın gizli cevheri sizi bekliyor.